Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S Ortaöğretim soru çözümlerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için güzel yorum sorularım var. Arkadaşlar yorum soruları istiyor herhalde ön lisanstan dolayı. Sevgili arkadaşlarım, soru havuzu silindiği için Ö S Y M lisansta bilgi sorup ön lisansta yorum sorduğu için orta öğretimin ne olacağı hakkında herhangi bir bilgi yok. O yüzden sadece yorum sorularına çalışmayın. Ama yine de sizler için yorum soruları paylaşmaya gayret edeceğim. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz şöyle. Hadi bakalım. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Ne diyor hocam? İlk Türk toplulukları hakkında fazla bilgiye sahip olamamayışımızda durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Sevgili arkadaşlarım, Orta Asya'da bilinen ilk teşkilatlı Türk devleti Hunlar tarafından kurulmuştur. İskitler Hunlardan daha önce yaşamışlar fakat haklarında fazla bir bilgiye ulaşılamamıştır. Neden yeterli bilgiye sahip değiliz? Çünkü bunlar yerleşik hayata geçememişlerdi. Çünkü bunlar bozkır kültüründen dolayı göçebe hayatı benimsiyorlardı, değil mi? Bu bir. O yüzden fazla bilgiye sahip değiliz. Gök Tanrı'ya inanılması. Bu gayet olağan bir durumdur değerli arkadaşlarım. Yerleşik hayat olsun, göçebe hayat olsun her yerde inançlarını devam ettirebilirler. Yazının geç kullanılması diğer önemli bir faktördür değerli arkadaşlar. Yazı geç kullanılmışsa yeterli bilgiye sahip olamaz, olamayız. Ancak diğer devletlerin arşivlerinden faydalanırız. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuz. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra meydana gelen değişimler arasında gösterilemez? Yani Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra ne gibi değişiklikler ortaya çıktı? A şıkkına baktığımızda yerleşik yaşama geçişte artışlar yaşanacak mı? Yaşanacak. Çünkü bozkır kültüründen dolayı göçebe bir yaşam vardı, değil mi? Tamam. Medreseler İslam'a özgüdür, değil mi? Eski Türklerde medrese diye bir şey yoktur. Ve bununla birlikte Anadolu'da açılan ilk medrese Yağıbasan Medresesi olmuştur. Cihan hakimiyeti düşüncesi yerini cihat anlayışına bırakacak. Ne demekti cihan hakimiyeti? Dünya hakimiyeti demekti. Cihat din uğruna yapılan savaşlar demekti, değil mi? Tamam. İlk Türkçe eserler... <laughs> Bunu bırak hele. Hukuk alanında şer'i hukukun da etken olması. Şer'i hukuk ne demek hocam? Şer'i hukuk şeriat hukuku demektir. İslam hukuku demektir değerli arkadaşlarım. Etken olacak mı? Etken olacak. Ancak sevgili arkadaşlarım, ilk Türkçe eserler zaten öncesinde de yazılmıştı. En güzel örnek hangisidir? Göktürk kitabeleridir. Karahanlar döneminde ise ilk Türk İslam eserleri yazılmaya başlanacak. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz. Sorumuz şöyle, Osmanlı tarihinden. Orhan Bey döneminde gelişmeleri beraber değerlendirildiğinde Osmanlı Devleti açısından bu olayların ortak sonucunun aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Karesi Beyliği'nin alınması, Bizans'ın Çimpe Kalesi'ni Osmanlı'ya hediye olarak vermesi, Balkanların siyasi, sosyal ve dini karışıklık içinde olması. Nasıl yorum yapabiliriz değerli arkadaşlarım? Şimdi Orhan Bey Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda ilk adımı attı ve Karesi Beyliğini Osmanlı topraklarına kattı. Böylece Osmanlı artık donanmada girişecekti değil mi? Donanmayla beraber Balkanlara geçiş kolaylaşacaktı. Çimpe Kalesi Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprak parçasıdır. Bununla birlikte Balkanlarda çatışma varsa ne diyebiliriz değerli arkadaşlarım? Nasıl yorum yapabiliriz? Ee, üç bilgi hakkında. Demek ki Osmanlı Rumeli'ye kolayca geçebilecek. Demek ki Osmanlı Balkanlara kolayca geçebilecek. Şimdi bakalım. Anadolu Türk Birliği'nin sağlanması. İlk adımı Orhan Bey attı. Ama bizden her üçünün ortak sonucunu istiyor. Bizans ile iyi ilişkiler burada kurulmaz. Bizans'la savaş yapılacak. Şimdi burada iyi ilişki var. Zaten Kantakuzen Orhan Bey'e yardım olarak veriyor. Ama böyle bir yorum yapamayız. Rumeli'ye geçişin kolaylaşması. Bakın cevabımıza ulaştık. Osmanlı'nın deniz gücüne sahip olması. Karesi Beyliği'nin almasıyla deniz gücüne sahip oldu. Bizden ortak sonucu istiyor. Bunu da geç. Haç seferlerine sebep olması. Haç seferleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra başlayan seferlerdir. Burada yok. Cevabımız C şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Avrupa Hristiyan Birliği'ni önlemek için tutumlarından hangilerine yönelmiştir? Osmanlı Devleti Haçlı Birliği'ni engellemek için ne yapacak değerli arkadaşlarım? İstanbul'un fethi sonrası Ortodoksların himaye altına alınması. Bunu kim gerçekleştirecek? Fatih Sultan Mehmet Han gerçekleştirecek. Ortodoksları kendi yanına çekecek ve Katoliklerle birleşmesini engelleyecek. Reform hareketleri sonrası Katoliklere karşı Protestanların desteklenmesi. Bunu kim gerçekleştirecek? Kanuni Sultan Süleyman gerçekleştirecek. Diyor ki Protestanları desteklersem bunlar Katoliklerle daha da e, çatışma halinde olurlar. Değil mi değerli arkadaşlar? Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptığı en iyi politikalardan biridir. Protestanları destekle, Katolikler yalnız kalsın. Portekiz ve İspanya'ya karşı Kuzey Afrika Müslümanlarının koruma altına alınması, burada herhangi bir Haçlı Birliği'nin önlenmesiyle alakalı bir durum yoktur. Osmanlı Devleti İslam dünyasını koruduğu için Portekiz ve İspanya'ya karşı gelmiştir. O yüzden cevabımız bir ile ikidir. Hadi bakalım diğer sorumuz. Sorumuz şöyle. Yakınlaştıralım biraz. E, bu arada değerli arkadaşlarım K P S S ön lisans ve lisans paylaşımlarını rahatlıkla izleyebilirsiniz. Konu farkı yok. Anlaştık mı? Onlardan istifade edebilirsiniz. Osmanlı Devleti'nde yaşanan İstanbul isyanları sonunda güçlerini artıran Yeniçerilerin gelişmelerinden hangilerine yol açmaları beklenebilir? Şimdi Yeniçerilerin güçleri artmışsa ne olacak? Başkentte asayiş ve güven ortamı bozulacak mı? Bozulacak. Otorite zayıflayacak mı? Zayıflayacak. Veraset değişecek mi? Değişmeyecek değerli arkadaşlarım. Ne demek hocam veraset? Veraset kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Verasete son şeklini veren kimdir? Birinci Ahmet'tir. Ne diyor Birinci Ahmet? Ekber ve Erşet sistemi olacak diyor. Bunun Yeniçerilerle herhangi bir alakası yoktur. Cevabımız B şıkkı.
Bilgi sorusu değerli arkadaşlarım. Sadece yorum olmaz. Yorum sorularını eminim ki iyi çözmüşsünüzdür. Mustafa Kemal'den soru geliyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşumunda etkili olan şehirlerden biri değildir? Manastır'da askeri idadi değerli arkadaşlar. Burada Ömer Naci'den etkileniyor. Hangi alanda? Edebiyat alanında. Bu bir. Sofya. Sofya Ataş'a militer olarak gidiyor. Türklerin haklarını korumak için. Burada Mustafa Kemal Bulgar kızına aşık oluyor. Yani Şam Mustafa Kemal'in ilk görev yeridir değerli arkadaşlarım. Şam beşinci Ordu. Bu da tamam. Konya. Konya. Bunu bırak. İstanbul hem Harp Okulu'nu hem de Harp Akademisi'ni bitirdi değerli arkadaşlarım. Değil mi? Cevabımız Konya olacaktır değerli arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Sizinle biraz konuşacak olursak eğer sevgili arkadaşlarım, K P S S ortaöğretimde lütfen ama lütfen sadece yorum soruları beklemeyin. Ö S Y M'nin ne yapacağı belli değil. Eminim ki bazı arkadaşlar ön lisanstan sonra yorumlara yönelmiştir. Tamam, yorum soruları çözün, iyi, güzel, hoş ama bilgi olmadan da o yorum sorularını çözemezsiniz. Anlaştık mı? O yüzden öğretmenlere göre gidin. Şimdi arkadaşlar sınavdan çıkmıştır, sınav kötü geçmiştir. Onlar da bir sinirle yazmıştır sürekli yorum yorum gelecek diye ama siz sakinliğinizi koruyun. Ö S Y M'nin işi belli olmuyor değerli arkadaşlarım. Tanıklık ettik yani. Sadece yorum beklemeyin. Tabi yorum yaparken bilginizin ne kadar iyi olduğuna da bakın. Geçen sınavlar öyleydi. Sizler için güzel sorular hazırlamak istedim. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.